Şu an sadece su içiyorum gibi bir hissiyat var bende.
İçindeki sebzeleri yemiyor musun?
Hissetmiyorum yani, bakın su bayağı kıvamı hiç güzel değil ve bu çorbanın...
Siz daha önce minestrone çorba içtiniz mi?
Erdem Bey, ben bir önce konuşabilir miyim?
Yok, içmemiş içmemiş.
İçtim, evet.
Hı.
Merak etmeyin. Ben dinliyorum şimdi.
İçtim tabii ki. İçtiğim için makarnası eksik. Bunun makarnasını niye koymadınız bir sorabilir miyim?
Tamam. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben zaten...
Makarna koysaydınız eğer bunun kıvamı daha da belki yoğun olabilirdi.
Ciddi misiniz?
Evet, ciddiyim. Siz çok yani makarnada şey olduğu için bunu...
Nasıl kıvamı yoğun olabilirdi makarna koysaydınız? Ne var?
Efendim?
Ne var makarnada?
Ya makarnada Türkçesi nedir onun bilemedim.
İngilizcesi.
Nişasta.
Nişasta olduğu için o nişasta çorbayı biraz daha yoğunlaştırabilirdi.
Hı. Yoğunlaştırıyor.
Evet.
Eminsiniz.
Evet, eminim.
Peki tamam.
Siz yemekten anladığınız diyorsunuz ya, buyurun bana açıklayın. Neden koymadınız makarna?
Ben zaten farkındaysanız çorbayı getirdiğimde size dedim ki ben makarna kullanmadım. Sadece sebzeyle yaptım bunu. Mevsim sebzelerinden yaptım yani.
Tadı nasıl, lezzeti?
Beğenmedim yani, hiç tuzu eksik.
Beğenmedin.
Hiç baharat yok. Yani
Minestron'da baharat var mı?
bence biraz baharat katmanız...
Minestron'un özelliğini biliyor musunuz?
Siz şimdi ne? Ben aşçı değilim.
Sebzelerin tamam ama o bildiğiniz için yorum yapıyorsunuz.
Ben aşçı değilim. Bana sormayın. Siz biliyorsunuz ya, siz açıklayın o zaman.
Minestron'da baharat yoktur bir kere. Tuz vardır sadece.
Bence baharat, bence konması gerekiyor.
Öyle bir baharat, tuz karabiber vardır sadece. Başka bir şey yoktur.
Karabiber tadı da gelmiyor bana.
Tamam, şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Tuzlu olsaydı ne yapacaktınız?
Nasıl yani tuzlu olsa?
Tuzu fazla olsaydı ne yapacaktınız?
Siz pişirdiğinizde tadına baktınız mı tuzuna?
Gene yorum yapacaktınız. Evet, tadına baktım. Şu anda tamamen...
Size şu an tuzlu mu geliyor?
Tamam bakın. Ben tuzsuz yemek yiyen bir adamım. Tamam, sıfır tuz diye bir şey yok. Tuzu attım. Kendime göre yaptım. Farz edelim. Funda Hanım da benim gibi damak tadı var. Ama sizin damak tadınıza göre uygun bir şekilde yapsaydım onun damak tadına nasıl uyduracaktım? Yaptığınız tek şey tuz eklemek sadece.
Bence yorumunuz çok saçma şu an.
Ama hiç tuz yok Yağız Bey. Hiç.
Yok, tuzu attım ama
Evet.
Tamam ama tuz eklediğimizde gayet bence güzel bir çorba yani.
gerçekten.
Öyle mi?
Ben beğendim.
Şimdi sadece bunu istiyorum yani.
Beğendim.
Ben sebze çorbasını çok severim zaten.
Siz beğendiniz mi?
Birazcık
Evet.
Siz strateji mi uyguluyorsunuz?
adaletli olmanızı istiyorum.
Yani şu anda
Dün aldınız 7 puanı. Bu çorbayı mı beğeniyorsunuz? Tuzsuz çorbayı?
evet içine tuz eklediğim zaman bence gayet lezzetli bir çorba.
Aa, tabii ki Fundan gününüz geçti. Yüksek puanı aldınız ve bu çorbayı beğeniyorsunuz. Meryem Hanım,
Şöyle söyleyeyim, ben yüksek puan aldığım için aslında tam tersi olması gerekmez mi? Benim bu çorbayı beğenmemem gerekir eğer puan stratejisi yaparsam. Şu anda siz yanlış düşünüyorsunuz.
bence öyle değil.
Peki Funda beğendi, Pınar beğenmedi. Erdem?
Bence tuz hariç her şey doğru. Minestron'da illa makarnaya gerek yok. İyi bir sebze çorbası ve bence hiç bilmiyorsunuz bu çorbanın ne olduğunu. Çünkü yani bu dediğiniz gibi baharat kaldıracak bir çorba değil, bir kış sebze çorbası. Lezzetli, tuzu olsa, biraz daha fazla kereviz olsa çok daha tatmin edici olurdu.
Kereviz sapı.
Elinize sağlık.
Peki Meryem, seni de dinleyeyim.
Zuhal Hanım ben beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Bak doğramaları falan çok güzel. Güzel doğramış. Pişmesi de güzel. Ama tuz hiç yok.
Tuz yok, doğru.
Hiç, tuz hiç yok.
Tuz olmadığı için beğenmedim.
Şu açıklamayı da ben biraz manasız buldum Yağız. Şimdi siz ben tuzsuz içerim ona göre yaptım. İşte ben çok tuz koyarsam da tuzlu, işte onun için kararında yapmak
Aynen.
İşte
lazım.
Kararında
Yani
kararını aslında yaptım bunu.
olmamış ama yazdım.
kararında değil. Yok, tuzsuz.
Gerçekten.
Tuzsuz mu?
Evet.
Tuzsuz mu?
Tuzsuz.
Tuzsuz mu? Tuzsuz mu? Tuzsuz mu? Evet, tuzsuz. Yani Her şeyde olduğu gibi, her yemekte de olması gerektiği gibi eğer tabii tuz gereken bir yemekse kararını da koymak durumundasın. Tuz burada bir eksiklik. Ben ayrıca niye makarna koymadığını da sana bizzat sormak istiyorum. Neden?
Yok, ben özellikle sebzeli yapmak istedim.
Ne?
Makarna...
Ama zaten sebzeli çorba.
Tamam, şöyle makarnayı kullandığımız zaman sonuçta bu hani bir yarışmada hani yapılır yapılmaz hemen yemeyeceğimiz için yemediğimiz zaman şişecekti içinde ve gerçekten
Ha, ne oluyor? Şişecek dedin. Ama işte alameti farikası da orada değil mi? Ona göre suyunu ayarlamak, sebzesini ayarlayalım ki makarnalar çok fazla şişip de makarna miktarını ayarlayalım ki şişmesin.
Yağ
Zaten bir çorbanın özelliği eğer makarna veyahut bir köfte veyahut işte hamurdan bir köfte, bulgurdan bir köfte içeriyorsa pirinç.
Pirinç benimki gibi.
O handikapları aşabilmek zaten başarı göstergesi değil mi Yağız?
tabii ki de doğru.
Yani
Sen o zaman makarna koymayarak riskini en aza indirgemeye çalıştın.
Yok, daha önceden böyle yapıp lezzetini daha da daha iyi
Vallahi
ama
gördüğüm için.
siz bahane bulmayın.
Zuhal Hanım hani
Bu çorba makarnasız olmaz. Ben bunu kabul
Olmaz.
olmaz.
etmiyorum.
Çünkü Zuhal Hanım hani ben de lebeniye çorbası yaptım. O zaman pirinç çekecek diye pirinç koymayaydım.
Evet, onda da pirinç vardı.
Olur mu yani?
Olmaz.
Olmaz.
Bu açıklama doğru değil.
O bayağı.
Belki sen kendin evet tercih etmemiş olabilirsin.
Aynen. Aynen.
Ama minestronda makarna olur veya pirinç. Eline sağlık. Ama sebzelerini güzel doğramışsın.
Evet.
Aynen.
Lezzetsiz diyemem.
Sebzelerini
Tuzsuzluğu dışında lezzetle ilgili bir problemi yok.
Evet, çok güzel bence.
tuz yok.
Şunu vermeyecekmişsiniz anladığım kadarıyla.
Tamam.
Yani tuzu da olsa daha güzel olurdu ama makarna olmalıydı.
Daha iyi olurdu.
O zaman bu bir sebze çorbası.
Olmalıydı. Aynen.
Minestron minestron olmaktan çıkıyor. Hep söylediğimiz şey.
Bence de.
Dün de Malaga. Evet, kötü bir tadı mı vardı? Yo.
Değildi.
Pastacı kremasının tadı falan güzel, fena değildi. Ama Malaga değildi.
Yani.
Malaga diyemezdik yani. Buna da minestron diyemeyiz. O zaman bu bir kış sebzesi. Sebze çorbası olur.
Evet, sebze çorbası aynen.
Sonuçta ne yazıyorsak onu mutlaka getirmek zorundayız.
Tabii. Tabii. Minestron demek içinde makarna veya pirinci olması demek. Ama dediğin gibi senin de çok güzel doğramış.
Bence de.
Evet, biraz daha burada kereviz vurur bu şeyde, çorbada.
Evet.
Doğraması güzel.
O zaman Zuhal Hanım, ben bunu eksik olarak kabul edebilir miyim? Çünkü bence bu çorbanın makarna...
Ay siz de eksik kabul etmeye yer arıyorsunuz.
Evet yani.
Pazartesiden beridir.
Ama yani bu çorbanın özelliği makarna.
Dün de evet ama yani koymamış, tercih etmemiş.
Yani.
O zaman ben bunu...
Yani makarna olmasa ama bence gayet keyifli bir çorba. İçerisine tuz eklediğiniz zaman
Evet, lezzetsiz değil.
Ya Funda Hanım, siz de Yağız Bey'i koruyup koruyup duruyorsunuz bugün.
lezzetli bir çorba.
Ben anlayamadım sizi.
Ben gerçekleri söylüyorum Pınar Hanım.
Ama dün Yağız Bey'den iyi puan aldı ya, ondandır bence.
Aynen.
Hayır, bunun hiç onunla alakası yok ki.
Yağız Bey'den iyi puan aldığı için.
Az önce de söyledim yani puan stratejisi yapmıyoruz.
Adaletli olmak için böyle
Ama
Makarna olmazsa olmaz
Evet.
şeyler düşünmeye gerek yok
ki.
makarna
arkadaşlar.
Makarna olmaz.
olmazsa olmaz.
Aynen.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Tamam, olmazsa olmaz olabilir ama çorba lezzetsiz mi?
Değil.
Ne demek olmaz Funda Hanım? Bunu bana açıklayabilir misiniz?
Yani içerisine tuz eklediğimiz zaman gayet lezzetli bir çorba.
Merak ediyorum ne diyeceğim. Ya
Ben keyif alarak yedim.
Peki lebeniye demin
Sizi bilemiyorum.
o zaman bitirseydiniz.
Meryem dedi pirinç koymasa biz ona
Aynen.
Evet, evet.
lebeniye diyecek miydik?
Yani Zuhal Hanım.
Evet, diyemeyebilirdik. Zaten ben Meryem Hanım'ın çorbasını beğenmiştim.
Ya da sadece pirinç koysa, et koymasa yayla çorbası olacaktı.
Yani yayla çorbası olacaktı.
Evet.
Ben ne dediysem, hani ne yazdıysam aynısını getirdim.
Ama şimdi her yemeğin bir oluru olmazı var kafamıza göre.
Doğru.
Yani şimdi ne bileyim başka bir örnek vereyim.
Aynen.
Yani Haydari'yi biz eksik saydık bir yarışmacının peyniri yok diye.
Aynen.
Evet.
Yani Zuhal Hanım.
O şey, Yağız biliyorsun değil mi?
Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bu yarışmaya katılırken menünün içeriklerini sorduklarında ben bu menünün içeriğinde makarnayı yazmadım. Minestrone sebze çorbası yazdım.
Senin yazmana gerek yok ki.
Yani
Ama
Ve
ama
minestrone adı...
reçetesini istediler bana. Ben reçetesini direkt
Yağız Bey
Hayatım
gönderdim.
zaten
isterler. Belki sen farklı bir yorum katacaksın ama yorum katmak içeriğinde olması gereken bir malzemeyi oradan çıkarmak değil ki.
Bununla beraber.
Sen ekstradan atıyorum bak istediğin makarna çeşidini kullanabilirdin.
aynen.
Yani ona kimse bir şey niye efendim sen buna işte boru makarnaya niye fiyonk koydun, niye boncuk koydun diye kimse sorgulamazdı.
O olurdu.
O senin yorumun olurdu.
Ben şu serviste bir mutfağa bakıp geleyim mi? Merak
Ben
İzin verirse.
ettim.
Zuhal Hanım lebeneye mesela
Pınar Hanım siz gitmediniz mutfağa.
ben bugün gitme zorunluluğu bulamadım. Erdem Bey.
Mutfağa bakabilir miyim ya?
Tabii tabii bakabilirsiniz. Buyurun.
Korktunuz mu?
Ben size bu arada bunu bu şekilde aynı şekilde yapan program sonunda ben size bir adres vereyim.
koyduk, elinize sağlık.
Daha önceden çalıştığım bir yer. Restoranda böyle veriliyor.
Olabilir. Restoranlar verebilir.
Minestrone çorbası diye geçiyor.
Herkes her şeyi. Çiğ köfteyi de cheddar'a bulayıp fırına verip sunuyorlar.
Temizlik hastasıyım ben.
Vallahi tertemiz.
Gerçekten temizlik hastasıyım.
Vallahi tertemiz. Eline sağlık.
Belki şöyle yapılabilirdi. Yağız'ın yorumuyla minestrone çorbası diyebilirdi belki.
Mesela
Ha, onu diyebilirdi.
Evet.
Yağız'ın minestronu deseydin
Evet.
Olabilirdi.
olabilirdi. Diyeceğiz ki Yağız'ın dedi.
Evet.
Ama sen Yağız'ın minestronu dememişsin. Bak Funda'nın söylediği mantıklı. Sen minestron demişsin. Aç hangi tarifi açarsan aç, içinde makarna vardır.
En başta makarna pirinç.
Bitti.
Makarna
Ya makarna ya pirinç.
Mutfağı mutlaka görmelisiniz.
yoksa da pirinç vardır.
Neden?
Tam sizlik.
Ya baktın mı sen ne çabuk?
Baktım.
Bakabilir miyim?
Ne hızlı gittin geldin. Nasıl?
Eğer gidecek varsa fikrimi söylemeyeceğim. Kimseyi gidip görmek isteyen varsa fikrimi
Efendim?
O zaman ben bir bakabilir miyim Zuhal Hanım mutfağa?
söylemeyeceğim.
Bana sorma.
Yağız Bey?
Yağız'a sor. Yağız izin verirse mutfak sahibinin.
Çok merak ettim.
Tabii ki de buyurun, bekliyorum. Buyurun.
Nohutun tadına baktım şimdi. Evet hani iki cins olabilir. Biraz pişmiş biraz pişmemişti ama yine de hani laf etmesin.
Ne, hangi nohuttan bahsediyorsun?
Lebeneye koydum nohut.
Heh.
Hani eksik hani lebeneye nohut olur de koydum yani ama kendisi makarnayı koymayarak bence hata yapmış.
Tabii koymalıydın. Bakın şimdi mesela ayran aşı çorbası vardır değil mi? Buğday aşı. Evet. Yöre yöre kimisi mercimek koyar, kimisi nohut koyar, kimisi mısır koyar, kimisi nane koyar, kimisi bilmem ne koyar. Ona bir şey diyemeyiz yöresel. Ama şimdi minestrone bir İtalyan çorbası.
Siz çorbaya makarnayı koymamışsınız ama vaktinizi herhalde bulaşıkları yıkamakla.
Yok, ben temiz çalışırım birazcık.
Aa, bu etlerin üstü neden açık?
Şimdi çıkarttım.
Şimdi ama yine kapatmanız gerekiyor bence.
Tamam işte şey onu diyorum. Şimdi çıkarttığım için üstünü kapatacağım.
O sizin keyfinize göre ya da daha evvel çalıştığınız restorana göre bilmem ne, herkes kendine göre yorumlayabilir. Her yemeği her restoran farklı şekilde sunabilir, spesiyel yapabilir.
Evet.
Ama literatürde tescillenmiş, reçeteli, tarifli, Ve de bir ülkeye özgü bir yemekse o ne gerektiriyorsa onu koymak durumundasınız. Bu sizin kafanıza göre takılacağınız bir şey değil ki.
Yani. Aynen.
Aynen doğru söylüyorsun.
Bu ne Yağız Bey? Yanık görüyorum ben. Bu yanmış.
Şimdi ne biliyor musunuz? Ben karamel yaptım ya.
Evet.
Karameli yaptım, ben kullandım aslında.
Evet. Evet.
Oraya bakmayın hiç. Buraya bakın. Neden diyorum? Çünkü dondu burada. Tava kaynar olduğu için hayır.
Aa, şimdi biz bunu mu yiyeceğiz? Biz bunu mu yeni de kullandık ama yanmış, yine de yanmış bir şey.
Ben kullandım onu. Tavayı böyle koydum ya.
Aa, inanmıyorum.
Canım tava sıcak ya.
İnanmıyorum. Yine yanmış bir şey yiyeceğim bugün.
<laughs> Hayır.
Yani ben yine şok.
Tava burada.
Hayır.
Sen konuşmaktan çok dinlemeyi tercih etsen.
Ben onu kabul etmiyorum. Hayır. Hayır. Neyse.
Sen konuşmaktan çok dinlemeyi tercih etsen çok güzel olacak.
Neyse.
Bir kafede pari yaptınız diyelim. Ne var onun içinde? Sosunda.
Krema var.
Başka? Olmazsa olmaz iki ürünü var. Nesi var? Sen biliyor musun kafede parinin içinde ne var?
Yok, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sen biliyor musun? Ha, hardal var. Roquefort var. Değil mi? Doğru muyum arkadaşlar? Değil mi? Kafede Paris'te Roquefort ve hardal. Şimdi sen ben Roquefort koymadım, canım istemedi dersen kafede Paris olmaz. O zaman senin hardal soslu bonfile de geç.
Aynen.
Kimse de bir şey diyemez sana. Ama biz haydari peynir koymadığı için, peynirsiz yapan yerler de var. Evet ama biz bir yarışmacı haydariye peynir koymadığı için eksik saydık. Dolayısıyla bu çok yani tartışmaya kapalı bir konu.
Aynen.
Yani tıpkı gavurdağına ben kardeşim koymadım ceviz, bana ne ya, ben cevizsiz yiyorum evde. Ye bana ne. Evde istersen domates yerine turp doğra, turplu gavurdağ yaptım da bizi ilgilendirmez ki. Burası bir yemek yarışması.
Yani.
Ve nasıl ki o gün o yarışmacı öyle dedik, sana aynı şekilde lebeniye lebeniye olması için ne istedik içinde? Pirinç olmalı, et olmalı.
Hepsi vardı.
Veyahut işte Malaga'da ne bekledik?
Nohut olmalı. Bakliyat.
Ganaj üstünde bir
Evet.
Aynen.
donmuş bir çikolata falan filan.
Evet.
Yani şimdi getirmeseydi ördeği eksik sayardık. Getirmeseydin altındaki çanağı yanık da olsa getirdin.
Evet.
Evet yarım yamalaktı ama sonuçta getirdin. Ama şimdi az koysaydın makarna, 2-3 tane koysaydın gene bu yorumları almazdın.
Aynen. Ama hiç yok.
Ama ben istemedim, benim beğendiğim bir yer var, orada öyle yapıyorlar, bir açıklama değil.
Çorbayı beğenemedim. O çorbanın özelliği pirinç ve makarna olması. Kendi kafasına göre koymamış. Bence eksik menüye giriyor. Koymamış yani. Hani kıvamı da yok, tuzu da yoktu. Çorbayı da beğenemedim.
Minestrone çorbasını beğenmedim. Yani minestrone çorbası olmamıştı. Çünkü en önemli madde makarnayı unutmuştu. Ve bilerek koymadım dedi. Bence unutmuştu. O yüzden beğenmedim.
Minestrone çok ilginç bir şekilde tam da benim istediğim şekilde hazırlanmıştı. Suluydu, iyi bir sebze çorbasıydı. Ben açıkçası içinde makarna ya da pirinç olmamasına hiç takılmadım. Çünkü ben de normalde makarna ya da pirinç koymuyorum. Tam ağzıma layıktı.
Minestrone çorbasında sebzeler gayet güzeldi. Çok güzel doğranmıştı, minik minik doğranmıştı. Lezzeti de çok güzel yerindeydi. Fakat içerisinde bir tek makarna yoktu. Bu da maalesef eksik olarak değerlendirildi. Minestrone çorbasını çok beğendim. Gerçekten meşakkatli bir çorbaydı. Yani küçük küçük aynı kıvamda o parçaları kesmesi bile zaten zaman alıcı bir şeydi. Keşke içerisinde makarnası olsaydı herkesten tam puan alırdı.